Efendim geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir ilimizden sesleniyoruz sizlere bu hafta. Elazığ'dayız efendim. Bu hafta burada ne mi konuşacağız? Eğlence konuşacağız, eğitim konuşacağız. Vurmalı, telli, hiç fark etmez. Bütün aletleri konuşacağız. Hocamızla beraber konuşacağız. Şahin Bey'leyiz efendim, işletme yetkilimizde. Hem sizin hem de benim merak ettiğim tüm soruları yanıtlayacağız. Ama önce kendisini tanıyacağım.
Adım Şahin Köçer. Elazığ Konservatuvar mezunuyum. İşte çalışmalarımızı genellikle bağlama üzerinde eğitimini vererek, imalatını yaparak bu şekilde sürdürüyoruz.
Yani hem eğitim veriyoruz hem de aletlerin imalatını yapıyoruz.
Evet.
İki ayrı konuyu da inceleyeceğiz efendim ama konservatuvar dediniz. Sizlere bu merak nereden geldi? Neden konservatuvar?
Bu merak genelde bizim ailede zaten vardı çalan, bağlamayı çalan, icra eden. Oradan geldi. Bir de şey vardı bizim hani kültür olarak bağlamayı sevdiğimizden dolayı bu şekilde yani.
Evet. Çok güzel. Peki eğitimi tamamladık. Artık eğitim vermeye başladık ama ben önce bir üretime geçeyim. Aletin oluşturulduktan sonra eğitim kısmına başlayayım.
Evet.
Üretimde neler yapıyoruz?
Bağlama, kopuz, neşet tarzı bağlama ve sahne bağlaması, bunların üretimini yapıyorum. Üretimi tek yapıyorum ama yanımızda çalışan elemanlarımız da oluyor.
Çok güzel. Çok güzel. Peki bunun yanı sıra eğitim de veriyoruz burada.
Evet.
Vermiş olduğunuz uzmanlık alanlarınız var. Örnek veriyorum gitar gibi, bağlama gibi. Eğitimler burada hangi halk, hangi segmente veriliyor? Aynı zamanda eğitimde neler yapıyorsunuz?
Eğitimde yaptıklarımız genellikle bağlama çalışması üzerinde gitar, işte keman derslerimiz var, piyano derslerimiz var. Yani işin açığı her konuda, her enstrümanda böyle eğitim verebilmek.
Bununla beraber röportajımızı burada sonlandırmadan önce bize, izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Biz şunu istiyoruz, az önce de bahsettim. Yani çocuklarımızı tüm kötülüklerden, pisliklerden koruyup bir kursa yazın. Nerede olursanız olun, yani Elazığ olur, Bingöl olur, Urfa olur, <laughs> ne bileyim nere olursa olsun. Çocuklarınızı müziğe aşina edin.